Şey yapalım abi, buraya çok bırakmayalım olmasa değil mi?
Gel gel arkadaşım gel. Gel belediyemizin gel.
Burhanettin asansörün.
Biz 3 kişiyiz burada, personelimiz.
Gelecek personeliniz var mı?
Evet var.
Kaç kişi?
4, tamam.
4 kişi yeterli mi?
4 kişi yeterli.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Şey yapar odalarını. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben olayım Hülya çağırıyorum.
Selamlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum.
Belediyenin bu duyarlı tavrı için teşekkür ediyoruz. Bu kötü günümüzde yanımızda oldular. Bizleri de yalnız bırakmadılar. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Valla biz ilk defa hatırlandığımızı hissettik.
Bu zorlu süreçte böyle bir destek görmek çok hoşumuza gitti.
Evet, ben de 112'de çalışan bir sağlık çalışanıyım. Yani yurtta maalesef ailemizi bırakıp buraya gelmek zorunda kaldık. Bunlar bayağı bizim için duygulandıran anlar. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yıllardan beri sürekli bizi destekledi. Allah başımızdan eksik etmesin diye.
Bu zor süreçte gerçekten desteğe ihtiyacımız var. Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bütün sağlık çalışanları adına, hastane adına. Gerçekten hani yanımızda olduğunu hissettiriyor. Çok sağ olsun.
Zor, sıkıntılı günlerde bu şekilde destek görmek çok sevindirici. Başkanımıza da gerçekten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tüm arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Artık hepimizin Allah yardımcısı olsun diyoruz. İnşallah hani buna yakalananlar da olumlu bir şekilde iyileşir, temennimiz o.
Teşekkür ederiz bu ince davranışlarından dolayı. Bizi yalnız bırakmadıkları için.
Allah razı olsun sahip çıkanlardan, destek olanlardan çok teşekkür ediyoruz.